Merhabalar, ben Ev Avcısı'ndan Alper İşler. Bugün Kuşadası'nda Kadınlar Denizi'nde çok güzel bir sitenin içerisinde şirin mi şirin güzel bir villa tanıtacağım size. Size daha doğrusu güzel bir villa avladım. Bu şirin villamız iki yüz kırk metrekare arsa payına sahip, net yüz kırk metrekarede kullanım alanına sahip. Triplex ya da dubleks artı çatı katı. Aynı zamanda bir diğer sitenin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Sitenin içerisinde bir tane olimpik havuzumuz, aynı zamanda market ve kafeteryamız yaz kış açık olmak üzere hizmet vermektedir. Bu site Kuşadası'nın en şirin ve en tatlı sitelerinden de bir tanesidir. Yaklaşık olarak bir kilometre denize, yaklaşık olarak iki kilometrede merkeze mesafesi vardır. Şimdi bu güzel şirin villamızı hep beraber tanıyalım. Şu anda villamızın ön tarafındayız, bahçesindeyiz. Ee, buraya küçük bir depolama alanı yapmışlar. Bence bütün buradaki dağınıklığı içeriye e, koyabileceğiniz güzel bir düşünce. Ee, burada bir koridor daha var. Onu gösteriyordur Doruk zaten şu anda size. Ee, biz şimdi hep beraber e, villamızın içerisine girelim. Kapı girişine dikkat etmenizi istiyorum. Ee, burayı sorduğumda bunun amacı yağmur, soğuk ve yağmurdan korunması. Ee, güzel, orijinal bir şey yapmışlar. Hemen sağ tarafta ayakkabılık. İçeriye girdiğimizde e, bir küçük bir koridor e, ve aynı zamanda tuvalet ve banyomuz. Sol tarafa da baktığımızda şirin kapalı. Bu çok önemli. Açık değil, kapalı bir mutfak. Çünkü bu sitede sadece bir tane kapalı mutfağa sahip villa var. O da burası. Evet, e, temiz. Eşyaların hepsi çok güzel, bakımlı. dokuz metrekarelik çok da küçük olmayan bir mutfağımız var. Kapalı mutfak olmasını tercih edenler için de bence gayet iyi. Hemen çıkınca sol tarafta salonumuz var. Evet. Bence geniş, ferah. Yeteri kadar geniş ve ferah.
yirmi metrekare bir salonumuz var. Bana göre yeterince geniş. Sol tarafında hemen güzel böyle bir kuzine mi diyeyim, soba, güzel bir sobamız var. Yeterli bir koltuk takımını alacak alanı, yaşanacak bir alanı var ve size çok şirin bir yer göstereceğim. Şunu belirtmek istiyorum. Evimiz eşyasız. Bu arada merkeze iki kilometre olduğunu düşünerek bana göre fiyatının uygun olduğunu düşünüyorum. Bunun için lütfen benimle iletişime geçin. Şimdi size e, burada da nadir bulunan bir tane kış bahçesi e, göstermek istiyorum. Gerçi burasıyla başlamıştık Doruk'la beraber ama benim burası çok hoşuma gitti. E, burayı yaz ve kış e, herhalde soğuk ve sıcaktan e, koruması için iki türlü e, önlem alınmış. Bence çok keyifli bir yer. Gerçekten en sevdiğim yerlerden bir tanesi bu villa için. Şimdi ikinci katımıza doğru çıkıyoruz. Üst kata doğru çıkarken bir e, belirtmeyi tekrar yapmak istiyorum. Evimiz e, yeni yapılmış, tadilat görmüş, temiz bir ev. Tabii bence masrafı yok ama kişiden kişiye değişecek masrafı evet olabilir. Şu anda e, hemen sağ taraftaki on bir metrekarelik odamıza, yatak odamıza giriyoruz. E, evet, on bir metrekare ideal, büyük, ferah. E, hemen balkonumuz var. Bu balkona dikkat çekmek istiyorum çünkü ev her yerden denizi görüyor arkadaşlar. Ee, evet, şu anda sağ tarafta böyle karanlıkmış gibi gelebilir size ama hayır. Burası da bir pencere. Şu anda kapatılmış. Gördüğünüz gibi gayet ışıklı, ferah bir yatak odamız var. Isıtma e, yalıtımla kaplanmış bir villamız. Bunu da söyleyeyim. E, tadilat esnasında yalıtımla kaplatmışlar. Soğuk ve sıcaktan etkilenmemek için. Şu anda ısıtması buranın klima. Hemen sağ tarafta ikinci odamıza girelim. İkinci odamıza da girdik. Evet, burada da bir e, yatak odamız daha var. Buranın on buçuk metre boyutu var arkadaşlar. Tabii ki buranın da çok güzel bir özelliği, geniş bir balkonu var. Evet, şöyle balkona hep beraber bakalım isterseniz. Ee, buradan aşağıdaki güzel bahçelerimizi, üç tarafımızda bahçe, güzel bahçelerimizi görebiliyoruz. Ama en esasında gözükmemiz, <laughs> görmemiz gereken şeylerden bir tanesi şu güzel Kuşadası Körfez deniz manzarası. Evet, şimdi hemen üçüncü odamıza geçiyoruz. Üçüncü odamız da yan tarafta.
Evet, burası da çocuk odası. Tek kişilik bir çocuk odası diyebiliriz. Ee, sekiz metrekare bence yeterli. Çünkü gördüğüm kadarıyla e, gardırobı ve yatağı hiç sıkıştırılmadan, hatta burada e, ayna dolabı olan bir yer bence gayet iyi, yeterli. Burada da herkesin ortak kullanım alanı bir banyo ve tuvaletimiz var. Ferah, yeteri kadar da büyük ve e, dört buçuk metrekarelik bir de e, banyo ve tuvaletimiz var. Dediğim gibi e, çok küçük preslenmiş banyo ve tuvaletleri sevmediğimi her videomda söylüyorum. O kadar da küçük değil. Hemen üst kata çıkıyoruz Doruk'la beraber. Ve şu anda e, en başta söylediğim gibi ister triplex diyelim, isterseniz dubleks artı çatı katı. E, ben çatı katı demeyi tercih ediyorum. Bu sağ tarafında e, çamaşırlık ve geniş bir alanı var. İçeriye doğru giden bir alan ki Doruk şimdi size onu gösterecektir. Eşya, fazla eşyalarınızı da koyabilecek bir alan. Ve e, ev sahiplerini kullanmayı tercih etmese de kişi sayısından da olabilir. Burada bir odamız daha var. Onu da görelim. altı metrekare. E, buraya hatta yani ben burada yaşasaydım herhalde burayı tercih edebilirdim. Kendime bir yatak atardım. Doruk şimdi size gösterecek orayı. Ve çok büyük bir terasımız. Evet, terastayız. yirmi metrekare muhteşem bir teras var. Ee, arka tarafım zeytinlik ve tabii ki ön tarafım e, benim muhtemelen demin dediğim gibi odam burası. Yaşam alanım da burası olurdu. Şu manzaraya bakmadan, e, şu manzarayı izlemeden bu evin içinde durmam. O yüzden benim yaşam alanım burası olurdu. Size e, bugün Kadınlar Denizi'nde şirin, tatlı, güzel bir ev avladığıma inanaraktan telefonlarınızı bekliyorum.